Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun disiplinle alakalı maddesi olan 125. maddeyi inceleyeceğiz. Fakat ondan önce 652 sayılı kanunda yer alan bir bilgi yanlışlığını düzeltmek istiyorum. Bakana yardımcı olan müşavir sayısı 42'dir arkadaşlar. Biz videoyu çektiğimiz zaman videoda 30 olarak yazdığı için benim gözümden kaçmış. O yüzden son değişiklik 42'dir. Bunu asla unutmayalım. Özetleyecek olursak bakana yardımcı olan müşavir sayısı 42, müsteşar yardımcısı sayısı 7'dir. Başka sayı hatırlamamıza gerek yok. 742, 742, 742 diye ezberlersek mutlaka çıkartabiliriz. Zaten 42 sayısı daha büyük, bakana yardımcı olan personel diye aklınıza tutun. Müsteşar bunun bir altı, 7'yi de öyle tutun. Olmadı 42 7 diye ezberleyin. Bu şekilde daha rahat aklımıza kalmış olur. Bunu da düzeltme bilgisi olarak ifade etmiş olayım. Şimdi disiplin cezalarına gelecek olursak arkadaşlar, ben burada hep anlatımları kanunlar üzerinden yapıyordum. Ancak burada bir not şeklinde yapacağım. Çünkü bu ekstradan bilinmesi gereken bir konu olarak düşünüyorum. Çünkü kesin soru gelen bir kısım burası. Ve ben uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması ve devlet memurluğundan çıkarma cezalarını baş harflerinden belli hocalara ne diyelim kodladım. Uğur Hoca uyarma diye aklımda kalıyor. Kezban Hoca kınalı Kezban, hep böyle bildiğimiz bizim bir tabir vardır. Kınama derken kınalı Kezban. Aylin Hoca aylıktan kesme, Kadir Hoca kademe ilerlemesinin durdurulması, Dursun Hoca da devlet memurluğundan çıkarma. Size tavsiyem, siz eğer çevrenizde buna benzer tanıdığınız bir kişi varsa onunla ilişkilendirebilirsiniz. O şekilde kodlayabilirsiniz ve hikayelendirme yoluyla bunu ezberlemeye çalışırsak bence daha akılda kalıcı olur. Şimdi uyarma cezasına bakacak olursak, Uğur Hoca bazı günler şort ve tişört ile okula geç geliyor. Bu bir cümle ama iki tane kodumuz var burada. Ne? Şort ve tişörtle geldiği için kılık kıyafet hükümlerine aykırı davranıyor. Biz bu cümleyi kurduğumuzda, bu hikayelendirmeyi yaptığımızda bu ceza gerektiren fiili, hali aklımıza getirebilmemiz gerekiyor. Okula geç gelmesi, özür veya izinsiz olarak göreve geç gelmek, erken ayrılmak, görev mahallini terk etmek aklımıza gelebilir. Selam sabah vermeden dediğinde iş sahiplerine veya görevdeki arkadaşlarına kayıtsızlık göstermek. Bakın kayıtsızlık, ilgisizlik göstermek. Selam sabah vermiyor çünkü. Okulun gerekli gereksiz tüm ışıklarını yakarak. Evet, hemen okula girdiğini hayal edelim öğretmenin ve bütün Uğur Hoca'nın bütün ışıkları yakarak gidiyor falan böyle. Tasarruf tedbirlerine riayet etmiyor.
Öğretmen odasında bacak bacak üstüne atarak oturuyor. Evet, hemen öğretmen odasına girdi ve bacak bacak üstüne attı. Tabii ki burada bir abartı var. Devlet memuru vakarına yakışmayan tutum ve davranışlarda bulunmak yine uyarma cezasını gerektiriyor arkadaşlar. İşbirliği gerektiren bir toplantı olduğunda katılmayan. Mesela atıyorum geldi zümresi. Dedi ki böyle böyle bir zümre toplantısı yapılacak ama o diyor ki ben katılmayacağım. Gideceğim dışarıda temiz hava alacağım diyor. Görevin işbirliği içinde yapılması ilkesine aykırı davranmak. Evet, işbirliğine katılmıyor Uğur Hoca. Fotokopi makinesini düzensiz ve kayıtsız bir şekilde kullanıyor. Evet, kafasına göre kullanıyor mesela. O zaman da işte bu görev mahallindeki resmi belge, araç ve gereçlerin korunmasında, kullanılması bakımında kayıtsızlık göstermek. Şöyle düşünün, fotokopi makinesinde çekiyor ama onu kaydetmiyor gibi falan böyle düşünün. Orada kayıtsızlığı aklınızda tutabilirsiniz. Bir de utanmadan usulsüz müracaat ve şikayetlerde bulunuyor. İşte ya bu nasıl böyle olur, böyle bu şekilde olmaz ya da işte ne bileyim müdür yardımcısına yapılması gereken bir şikayeti hemen direkt üst merciye yapıyor falan, müdüre gidiyor falan gibi böyle aklımızda tutabiliriz Uğur Hoca'yı hikayelendirme yoluyla. Devam edecek olursak kınama cezası. Eşinin çalıştığını belirlenen sürede kurumuna bildirmeyen Kezban Hoca. Evet, Kezban Hoca'nın eşi bir işte çalışıyor ancak Kezban Hoca bunu kurumuna bildirmiyor. Bu gibi durumlarda ne olacak? Kezban Hoca kınama cezası alacak. Kınalı Kezban zaten. Verilen emirleri itiraz ediyor. İşte burada bir emir verildiğini hayal edebilirsiniz. İşte diyor ki mesela müdür, hocam diyor şu zümre tutanağını bir diyor ver diyor işte. O da diyor ki hani hayır diyor, itiraz ediyor. Aynı zamanda amirine hal ve hareketleriyle saygısızlık yapmak. İşte orada bir hal ve hareket ifadesi kullanabilirsiniz işte. Hani emri vermiş mesela, gidip Kezban Hoca diyor ki, Kınalı Kezban hocamız işte kafa sallıyor. Böyle hani yan böyle bakıyor. İşte dinlememezlikten geliyor böyle hani hal ve hareketleriyle böyle kafasını falan çeviriyor gibi diyebiliriz. Hani birazcık daha böyle hal ve hareket olması lazım. Kafasını falan çevirmesi lazım. Yani orada eğer dinlememezlikten gelirse kayıtsızlık göstermek olur. O pek birazcık olmaz. Orada hal ve hareketlere bakılıyor çünkü. Saygısızlık gösteriyor hal ve hareketleriyle. Ayrıca kurumundaki personeline kötü muamelede bulunarak kurumun huzur, sükunet ve çalışma düzenini bozuyor. Devamında borçlarını ödemeyerek hakkında dava açılmasına sebep oluyor diyoruz. Evet, Kezban Hoca'nın borcu var diyebiliriz o zaman. Borçlarını ödemiyor. Bu nedenle hizmet dışında, bakın ilk önce dışında, yani borcun dışarıdan birisiyle olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kezban Hoca dışarıdan birisine borçlu. Mesela araba satın almış, arabanın borcunu vermiyor mesela aldığı kişiye. O şekilde olduğunda da hizmet dışında devlet memurunun güvenini sarsıyor. Bu da cezayı gerektiriyor, kınama cezasını Kezban hocamıza. Devlete ait araçları hem özel hem de kusurlu kullanıyor ve zaman zaman bazı araçları kaybediyor. Bakın hem özel ve hem de kusurlu kullanıyor.
Mesela hani şöyle diyelim. Mesela bir araç var diyelim. Okulun bir aracı var. Bu aracı özel işlerinde kullanıyor mesela. Gitmiş bir de kusurlu bir kaza yapmış mesela. Ve zaman zaman aracı da nereye koyduğunu bilmiyor gibi böyle aklımızda bir hikayelendirme yoluna gidebiliriz. Devam edelim. Tabii ki bunların hepsi birbiriyle 3 maddeyle ilişkilendirebildiğimiz ifadeler. Televizyona demeç vermeyi de seven Kezban Hoca, evet aynı zamanda televizyona da çıkmayı çok seviyor. Bazen panoya edep dışı afişlerde asıyor diyeceğiz. Yani bu Kınalı Kezban hocamızın gerçekten bazı şeyleri yapması lazım. Gördüğünüz gibi Uğur hocamıza göre daha fazla şey yaptığı, yani daha fazla fiil ve hal var burada. Gitgide zaten yapılan faaliyetlerin de, eylemlerin de etkisi artıyor diyebiliriz. Burada işte televizyona demeç vardı, vermek var. İşte edep dışı şeyleri asmak var. Öbüründe işte propaganda falan filan diyeceğiz diğerlerinde. Devam edelim. Aylıktan kesme cezasını gerektiren fiil ve haller ise Aylin hocamız okula bazen bir, bakın bir, bazen iki gün haber vermeden gelmiyor. Bakın okula geç gelmek ayrı, bir veya iki gün haber vermeden gelmek ayrı. Bir Aylin dediğimizde aklımıza bir iki gün mutlaka gelmesi lazım. Okul, göreve gelmiyor ama haber falan da vermiyor. Müdür bey zümre toplantısı tutanağını istediğinde yalan yanlış beyanlarda bulunuyor. Bakın. Ya yattı çamura battı ifadesi. Yani işte ya hocam bugün getireceğim, yarın getireceğim vesaire falan filan yanlış beyanda bulunuyor. Ya da işte biz zümre tutanağını zaten size verdik gibi. Değil mi? Böyle bir yalan ifade kullanıyor. Direkt emre itiraz etse ne olurdu? Yukarıdaki cezalardan hangisi olurdu? İtirazlarda. Bakalım. Evet, verilen emirlere itiraz ediyor. Kim ediyordu? Kınalı Kezban hocamız. Zaten biliyorsunuz şuradaki eşinin çalıştığını belirlenen sürede kurumuna bildirme bir emirdir aslında. Yani bir yapılması gereken bir şeydir. 657'de görmüştük başlangıçta. Bir nevi bu emre uymuyor aslında diyebiliriz Kezban hocamızın. Devam edelim arkadaşlar. Ayrıca müdürüne sözlü saygısızlık yapıyor. Yukarıda da vardı saygısızlık ama o hal ve hareketlerdi. Yani Kınalı Kezban hocamız ne yapıyordu? İşte müdür bir emir veriyordu. Ama o emirine ne yapıyordu? İşte kafasını falan çeviriyordu falan böyle. Hal ve hareketleriyle falan. Ya da müdürün odasına giriyordu, bacak bacak üstüne atıyordu mesela. Orada saygısızlık yapıyordu. Burada sözlü saygısızlık. Yani bir nevi aslında küfür diyebiliriz. Yani işte hakaret, sözlü hakaret diyebiliriz buradaki saygısızlık yapmak. Okulun kendisine verdiği resmi aracı özel menfaati için korsan taksiye çıkaran Aylin Hoca. Bakın yani özel menfaat. Yukarıda özel işler vardı. O da ayrı ama burada birazcık daha böyle hani o işten nemalanıyor. Yani bir şeyler kazanıyor diyebiliriz. Özel işlerinde özel menfaati olarak kullanarak. Bir önceki cezamızda bakın şurada yer alıyordu. Özel işlerinde kullanmak. Yani ne bileyim işte Ailesini bir yerden aldırtıyor, öbür tarafa bıraktırıyor falan, böyle özel işler diyebiliriz. Ama buradaki özel iş daha çok bir şeyler kazandırmaya yönelik. Evet. Kasıtlı olarak aracın bakımlarını yaptırmıyor, aracı hor kullanıyor. Evet. Kasıt olayı burada önemli. Aylin Hoca'da. Yukarıda ne vardı mesela? Kusur vardı. Burada kusur vardı. Kusurlu davranmak. Burada ise kasıt var. Birazcık daha ağırlaştı dikkat edersiniz. Bir işi kasıtlı olarak yapıyorsan Aylin Hoca'dır. Kim yapıyor? Aylin Hoca yapıyor diyebiliriz. Kendine verilen odayı izinsiz toplantılar için kullanılmasına yardımcı oluyor. Bakın yardımcı oluyor. Burası çok önemli. İşte ne bileyim bir diyelim ki bir okulda olmayacak bir toplantıya okulda düzenlenmesi için yardımcı oluyor. En azından işte zaman veriyor. Diyor ki işte bu saatlerde okul boş. Oraya gelseniz yaparsınız bu işi falan diyor. Bu nedenle hizmet içinde itibar ve güven duygusunu azaltıyor. Bu çok buna benzeyen çok yakın bir madde vardı. Neydi? Yukarıda hizmet dışındaydı. Hizmet dışında, niçin hizmet dışında diyorduk biz ona? Çünkü bir yerlere borcu vardı. Değil mi? Borcunu ödemiyordu. Neredeydi o? Hemen bakalım. Kınamada mıydı? Evet. Kınamada borçlarını ödemeyerek hakkında dava açılmasına sebep oluyordu. Sonra biz ona neyle bağlantı kurmuştuk? Borcunu dışarıda birisine ödememişti, araba almıştı falan mesela. Borcunu ödememişti. Hizmet dışında, okul dışında mesela güven ve itibar duygusunu azaltıyordu. Burada ise okulda böyle bir şeyin organize edilmesine yardımcı olduğu için hizmet içinde güven duygusunun azalmasına sebep oluyor. Kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını gerektiren faaliyetler. Aylin Hoca'da, bakın bir üst cezamız Aylin Hoca'da aylıktan kesme cezasında 1-2 aklımızda kalacaktı. Kademe ilerlemesinde yani Kadir Hoca'da ise 3 ve 9 bizim için önemli. 39 diye aklınızda kalsın bu. 3, 3, 9 diye ayrı şey yapmayın. 3 ile 9 gün arasında kesintisiz okula gelmemek. O zaman ne olacak? Kademe ilerlemesinin durdurulması cezası verilebilir. Biz bunu şöyle cümle haline getirelim, olay haline getirelim. Kadir Hoca sarhoş ve ayyaşın teki olduğu için bazen 3 bazen 9 gün kesintisiz okula gelmiyor. Neden sarhoş ve ayyaş dedik? Göreve sarhoş gelmek, görev yerinde alkollü içki içmek de kademe ilerlemesinin durdurulması. Daha sonra özürsüz ve kesintisiz de 3-9 gün arası gelmemek de yine kademe ilerlemesinin durdurulması cezası. Biz bunu tek bir cümle ile olay haline getirdik. Okula getirdiği sağlık raporunu evde gerçeğe aykırı şekilde kendi sahtesini hazırlıyor. Evet, yazıcıdan çıkartmış böyle sahte bir rapor. Çünkü mesela 3 ile 9 arası diyor ya, 5 gün gelmemiş okula ama sahte bir rapor düzenlemiş kendi adına. Okula geldiğinde nerede olduğu sorulduğunda amirine ve meslektaşlarına karşı küçük düşürücü ve aşağılayıcı fiil ve hareketlerde bulunuyor. İşte Gelmiş Kadir Hoca şeye ve okulda da bir yerlere gönderin mesela. İşte Kadir Hoca'yı bahçeye doğru gönderin. Oraya doğru organize olun. İşte bahçede karşılaşmışsınız, Kadir Hoca'ya soruyorsunuz. Hocam 5 gündür yoksun. İşte nerelerdesin falan. O da diyor ki sana ne falan, hani senin işin değil, senin haddin değil, bana soru soramazsın. Sen işte bilmem kaçın kaçısın, sen sana mı hesap vereceğim ben falan diye böyle tersliyor yani bildiğiniz. Bazense tehdit edercesine hakarette bulunuyor bakın. Çünkü tehdit etmekte kademe ilerlemesinin durdurulması cezası. Sonra devam edelim. Ayrıca çalışma arkadaşları ve öğrencilerine karşı dil, din ve siyasal görüşlerine yakın olan kişilere ayrımcılık yapmak. İşte diyor ki mesela sen diyor şu siyasal görüştesin, sen şu siyasal görüştesin. Sana ben derdimi anlatırım, sana anlatmam. İşte sana hesap veririm, sana vermem. İşte sen doğru dürüst Türkçe konuşamıyorsun, seninle konuşmam. Sen güzel Türkçe konuşuyorsun, seninle konuşurum falan gibi. Böyle bir insanları birbirinden ayırıyor. İşte sen şu mezheptensin, ben bu mezheptenim, seninle muhatap olamam falan diye böyle tersliyor, ayrımcılık yapıyor. Bu da Kadir Hoca'yı ceza gerektiren bir şey. Hatta bazen abartıyor ve yandaşı olduğu parti yararına fiilen faaliyette bulunuyor. Bakın fiilen faaliyette bulunuyor. Yani birden bağırmaya başlıyor, işte bir parti işte buna oy verin falan gibisinden böyle bağırmaya başlıyor. Kendisine verilen odayı da siyasi içerikli toplantı yapmak için kullanan ve kullandıran Kadir Hoca. Bakın kullanan. Buna yukarıda yardımcı olan bir şey var. Toplantı yapılmasına yardımcı olan diyordu değil mi arkadaşlar? Bakın şurada kullanılmasına yardımcı olan diyordu. Aylin Hoca yardımcı oluyor. Ama Kadir Hoca bizzat o işi yapıyor. Ticaretle de uğraşıyor ve her fırsatta görevini kullanarak çıkar sağlıyor. Bakın ticaretle uğraşıyor. İşte diyor ki mesela ya bana bu para yetmiyor her aylık. Ben diyor ki işte çorap alacağım, çorap satacağım kardeşim diyor pazarda diyor. Ondan sonra Kadir Hoca da cezayı yemesi gerekiyor arkadaşlar. Ancak bir türlü mal bildiriminde bulunmuyor. Bakın hem para yetmiyor diyecek, ticaretle uğraşacak. Ondan sonra mal bildiriminde de bulunmayacak. Gerçekten yürek yemesi gerekiyor. Çünkü verilen emir ve görevleri kasten yapmıyor. Kasten yapmama huyu var. Bakın bu kelimeler çok önemli. Kasten, kasıtlı, kusurlu. Yukarıda en başta ne vardı? Kusurlu vardı. Sonra kasıtlı oldu. Bu ise kasten oldu. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor bakın. Bu kasten dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen yukarıda şeyi de bulalım arkadaşlar. Kasıtlı olarak olanı bulalım.
Şurada kusurlu işaretleyeyim aklımdayken. Kusurlu ne diye geçiyor? Kezban hocamız da geçiyor. Hemen zaten birbiriyle bağlantılı olarak burada ne var? Kasıtlı olarak var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kelimelere. Diplomatik statüsünü kullanarak geçen yaz gittiği yurt dışından ödeyemeyeceği kadar borçlanarak dönen Kadir Hoca. Bakın bu da ne yapıyor? Yurt dışında borçlanmış. Daha borçlanan birisi vardı. Kimdi mesela arkadaşlar? Hizmet dışında da hatta şey falan diyorduk. Kimdi o? Yine Kezban Hoca'ydı değil mi? Bakın yukarı çıkalım. Aylıktan kesme değil. Yukarıda borçlarını ödemeyerek hakkında dava açılmasına sebep oluyor. Hizmet dışında güven ve itibarı düşürüyordu. Kim? Kezban hocamız. Ama burada Kadir Hoca ne yapıyor? Yurt dışında borçlanıyor ve yurt dışında bizim itibarımızı düşürüyor. Açıklanması yasak olan bilgileri de açıklamaktan geri durmuyor demişiz. Bakın yasak olan bilgileri açıklıyor. Buna çok dikkat edelim. Kadir Hoca. Geldik devlet memurluğundan çıkarma. Bu artık son nokta arkadaşlar. Biliyorsunuz bir siyasi partiye üye olan Dursun Hoca. Bakın direkt partiye üye. Yılda 20 gün göreve gelmediği oluyor. Okula gelmeme olayına tekrar bir göz atalım. Okula geç geldiğinde veya erken ayrıldığında Uğur Hoca. Okula 1-2 gün gelmediğinde Aylin Hoca. 3 ile 9 arasında gelmediğinde Kadir Hoca, 20 gün gelmediğinde devlet memurluğundan yani Dursun Hoca. Evet. Tabii ki bu anlatırken çok zor ama arkadaşlar hikayelendirdiğiniz zaman olay örgüsünü eğer böyle bir okul ortamına böyle yansıttığınız zaman işte bak Uğur Hoca müdürün odasına doğru gitti. İşte ne bileyim Aylin Kezban Hoca işte ne bileyim işte 9. sınıfa doğru gitti. Merdivenlerden çıkıyor gibi ya da Kadir Hoca bahçeye doğru gitti falan. Ya da başka bir hocamız mesela Aylin Hoca kantine doğru gitti gibi bu şekilde olay örgüsüne koyarsanız çok rahat bir şekilde ezberlemiş olursunuz, hikayelendirirsiniz. Evet, 20 gün göreve gelmediği takdirde Dursun Hoca dedik. Üyesi olduğu siyasi partinin afişlerini panolara asarak, bakın artık iyice abarttı. Dursun Hoca ne yapıyor? Direkt panolara partileri propagandasını asıyor. Yani bundan önceki cezada kademe ilerlemesinde ne yapıyordu? En fazla parti hakkında bağırıyordu, çağırıyordu falan filan ya da toplantı yaptırıyordu. Ama Dursun Hoca afiş falan propaganda yapıyor. Ayrıca toplum eylemlerine ve grevlere katılıyor. Zaten grev yasaktır biliyorsunuz. Diğer meslektaşlarını da teşvik ediyor. Bu eylemler sonunda suç işleyen bazı kişiler Bazı kişileri kurumda saklıyor. Bakın. Yani artık bu zaten son nokta olduğu için bunu çok rahat çıkartırsınız. Atatürk hakkında sürekli atıp tutuyor. Geçen sene OHAL zamanı verilen emirleri yerine getirmedi. Mesela OHAL zamanında memurun görevlerini yerine getirmediği takdirde zaten direkt devlet memurluğundan çıkartılır biliyorsunuz. Ayrıca yurt dışında bulunduğunda devleti küçük düşürücü davranışlarda bulunuyor. Hani bu sadece borçlanma değil, her şey. İşte gidip hakaret ediyor mesela devlet hakkında. Ya da o devlette çalışan işte üst makamdaki kişilerin yönetim kademesinde veya işte ne bileyim yargı olabilir. Bunlara hakaret ediyor. Yetki almadan gizli bilgileri yabancılarla paylaşıyor. Bakın gizli bilgiler. Birazcık daha abarttık, bilginin seviyesi arttı. Yasak olduğunda Kadir Hoca, gizli olduğunda Dursun Hoca. Tecavüz olayları ve yüz kızartıcı birkaç olayı da olan bu Dursun Hoca artık bir dursun deyip olayı bitirmişiz. Zaten tecavüz falan filan yani zaten hani söylemek bile iğrenç. Böyle bir şeyi zaten maalesef bazen de haberlerde duyuyoruz. Gerçekten öğretmenlik mesleğini yerle bir eden şeyler. Gerçekten utanç verici şeyler. Umarım böyle haberleri bir daha asla duymayız arkadaşlar. Diyeceklerim aslında bunlar. Tabii ki burada anlatırken böyle çok olay örgüsü şeklinde anlatamadım ama siz şöyle bunun bir çıktısını alın ya da işte ne bileyim uyarma cezasını şöyle bir hikayelendirin. Kendiniz bir hikaye şekline getirin. İşte bundan bu maddeyi hatırlayacağım. Bakın bu parantez içerisinde olan şeyler de maddeler bizzat. Son değineceğim nokta şu. Bu ben daha önce hazırladığım için büyük bir ihtimalle çok fazla ekleme olmamıştır zaten. Öyle düşünüyorum ama şeyi çok net biliyorum. Dursun Hoca yani devlet memurluğundan çıkarma cezasına şey eklendi. Bu en son maalesef ülkemizde olumsuz bir şekilde meydana gelen bir olay yaşandı biliyorsunuz. Bir terörle alakalı. O yüzden bu eylem sonrasında işte terör örgütlerine üye olmak, yardımda bulunmak vesaire falan biliyorsunuz işte 15 Temmuz'la alakalı olarak bu böyle bir durumda da işte terör örgütlerine yardımcı olan bir memur da devlet memurluğundan direkt çıkartılacak arkadaşlar. Onunla ilgili bir madde eklendi. Burada tabii ki yazmıyor çünkü daha önce hazırlanmış bir not bu. Bunun dışında eklenen veya çıkartılan yok diye biliyorum ben ama siz yine de bir göz atın. Yani bunu hikayelendirdikten sonra eğer eklenen varsa da yorum olarak bildirirseniz. Bakın geçen sefer bir arkadaşımız, bir hocamız 652'de yapılan işte tabii ki hani habersiz bir şekilde meydana gelen yanlışlığı 30 olarak orada belirtmişiz. 42 değil mi diye yazmıştı. Ben de rica ettim dakikasını. Sağ olsun başka bir hocamız da değinmiş. Hemen düzeltme gereği duydum. Videonun başına da belirttim zaten. 42 olması gerekiyor diye. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bir sıkıntı olmadan tüm videoları en azından pazar gününe kadar, taş çatlasın pazartesiye kadar bitirmiş olacağız. Siz de olabildiğince takip ediyorsanız ve orada 3-4 günde soru çözerseniz bir sıkıntı olacağını tekrar söylüyorum, sanmıyorum. Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.